İyi akşamlar dostlar. dokuz Aralık iki bin yirmi dört on sekiz yirmi dörtte Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Bakalım hangi hisseymiş? Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında ihlas payları, bakın arkadaşlar biraz ağır tedbir de gelmiş, onu söyleyeyim. İhlas payları on Aralık iki bin yirmi dört yani yarından itibaren dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihli işlemlere kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsamaktadır. İlgili payda hala hazırda uygulanmakta olan V B T S kapsamındaki önceki araştırmadan tanımlanan tedbirler, yani kredi işlem yasağı, brüt takas tedbiri devam edecek. Bir de üzerine emir paketi tedbiri arkadaşlar gelecek. Hayırlısı olsun bakalım. Alıp satarken arkadaşlar özellikle dikkat edin. Emir verirken özellikle dikkat edin. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.